Merhaba arkadaşlar, Sevda Balaban Mutfakta YouTube kanalına hoş geldiniz. Evet, beni günün hangi saatinde izliyorsanız eğer evime, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz diyorum. Sabahsa günaydın, öğlense merhaba, iyi günler, akşamsa iyi akşamlar diliyorum hepinize. Ve bugün 5 ayını doldurmuş bebeklerimiz için şahane lezzet sunuyorum sizlere. İlk defa yiyecek olan bebek kahvaltısını sizlerle paylaşmak istedim. Bir çay kaşığı zeytinyağının içerisine bir çay kaşığı yumurtanın sarısı, kesinlikle beyazını koymuyoruz. İlkten çay kaşığıyla deniyoruz. Daha sonra tabağımızı, menümüzü çoğaltabiliriz. İyicene yumurta sarısını zeytinyağda ezerekten üzerine bir çay kaşığı peynir, beyaz peynir olur, lor peyniri olur, labne peyniri olur. Ben beyaz peynir kullanıyorum. Ve üzerine bir çay kaşığı kadar da pekmez koyuyorum ve iyicene eziyorum. İyicene ezdikten sonra ilk aşamada 4 tane bebek bisküvisi yeterlidir. Üzerine biraz sıcak su koyuyorum. Onu da çatal yardımıyla iyicene eziyorum. İyicene ezdikten sonra diğer karışımımı bisküvimin içerisine koyuyorum. Hepsini ilk başta tatlı kaşığı, özür dilerim, çay kaşığı olarak kullandım. Bir çay kaşığı zeytinyağı, bir çay kaşığı yumurtanın sarısı iyi haşlanmış, bir çay kaşığı beyaz peynir ve bir çay kaşığı pekmez olarak kullandım ben. Yaptığım karışımı bisküvilerimin içerisine koyuyorum ve iyicene karıştırıyorum. İlk aşamada dediğim gibi 4 tane bisküvi yeterli olacaktır. Ben bebek bisküvisi kullanıyorum. Ve sonuç gerçekten çok doyurucu. 5 ayını doldurmuş bebeklerimiz için mutlaka yapıp yedirebilirsiniz. Gönül rahatlığıyla mükemmel oluyor. İyicene karıştırdıktan sonra ve mamamız hazır. Bebeklerimizin sabah kahvaltısı hazır. Evet, beni izlediğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bildirimlerimi de almak isterseniz eğer zil tuşu var, basabilirsiniz. Güzel videolarla, gezmeli videolarla, farklı farklı videolarla tekrar tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyet olsun, sağlıkla kalın.